Tehlike, koruyucu ruhlar veya gizli bir hazineye giden yolu simgeler. Yılan işareti bulunduğu konuma, yönüne ve şekline göre farklı anlamlar taşıyabilir. İşte bazı yaygın yorumlar. Yılan işaretinin anlamları: birinci yön gösterme. Yılanın başı hangi yöne bakıyorsa, hazine veya önemli bir nokta o yöndedir. Yılanın kıvrımları yolun zorluğunu ve uzunluğunu gösterebilir. İkinci tehlikeye işaret. Yılanın olduğu yerde tehlike olabilir. Örneğin, tuzaklar, zehirli gazlar veya çökme riski. Dikkatli olunmalıdır. Üçüncü koruyucu ruh. Bazı inançlarda yılanlar, gömülü hazineleri kötü niyetli kişilerden koruyan varlıklar olarak kabul edilir. Dördüncü uzun mesafe. Eğer yılan uzun ve çok kıvrımlı ise, hazineye ulaşmak için uzun bir yol kat edilmesi gerektiği anlamına gelir. Çözüm yöntemleri. Birinci detaylı inceleme. Yılanın başının baktığı yönü ve çevresindeki diğer işaretleri analiz edin. Başın baktığı yönde kayalar, ağaçlar veya farklı işaretler olup olmadığını kontrol edin. İkinci yer şekillerini değerlendirme. Yılanın bulunduğu yerin coğrafi yapısını inceleyin. Yılan genelde su kaynaklarına veya mağaralara yakın olur. Üçüncü diğer işaretlerle birleştirme. Tek başına yılan işareti nadiren nihai hedefi gösterir. Genellikle başka işaretlerle birlikte anlam kazanır. Dördüncü profesyonel destek. Alanın kazılması gerekiyorsa mutlaka uzman desteği alın. Hem yasal sorunlardan kaçınmak hem de güvenliği sağlamak için bu önemlidir. Not: Türkiye'de define arama çalışmaları için resmi izinlerin alınması zorunludur. Kaçak kazılar yasal sorunlara yol açabilir. Ayrıca yılan işaretiyle ilgili bazı efsanelerin bilimsel dayanağı olmadığını unutmayın.